BÜYÜK SAVAŞÇI VE KÜÇÜK ÇOCUK. Bir zamanlar cesareti ve yetenekleriyle tanınan büyük bir savaşçı yaşardı. Savaşçı, krallığını savunmak için birçok savaşa katılmış ve her seferinde zaferle dönmüştü. Ancak bir gün savaşçı bir köyde küçük bir çocukla karşılaştı. Çocuk savaşçıya şöyle dedi. "Efendim, ben de sizin gibi büyük bir savaşçı olmak istiyorum. Bana öğretebilir misiniz?" Savaşçı çocuğun isteği karşısında şaşırdı ama kabul etti. Çocuğa ilk dersini verdi. Cesaret sadece düşmanla savaşmakla ilgili değildir. Cesaret aynı zamanda kendinle ve korkularınla yüzleşmektir. Savaşçı çocuğa cesaretin gerçek anlamını öğretmek için onu bir yolculuğa çıkardı. İlk durak korkunç hikayeleriyle tanınan karanlık bir ormandı. Çocuk ormanda çok korktu ama savaşçının yanında olduğunu bilerek cesaretini topladı ve korkusuyla yüzleşti. İkinci durak bir köydeki aç ve yoksul insanlardı. Savaşçı çocuğa yardımseverliğin ve fedakarlığın cesaret gerektirdiğini anlattı. Çocuk köy halkına yardım etti ve onlarla ekmeğini paylaştı. Bu deneyim çocuğun yüreğinde derin izler bıraktı. Son durak savaşçının en büyük düşmanıyla yüzleştiği eski bir savaş alanıydı. Savaşçı çocuğa savaştığı her düşmanın aslında kendi korkularının bir yansıması olduğunu anlattı. Gerçek cesaretin içindeki korkularla yüzleşmek ve onları yenmek olduğunu söyledi. Yolculuk sonunda çocuk büyümüş ve cesaretin gerçek anlamını kavramıştı. Savaşçı çocuğa son öğüdünü verdi. Gerçek cesaret sadece düşmanla savaşmak değil, aynı zamanda kalbinin ve ruhunun derinliklerindeki korkularla yüzleşmek ve onları yenmektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek mutlu kalın.